Ses var mı?
Var abi.
Geldi mi?
Geldi abi, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ee, inanmayanlar için ne söylemek istersin? YouTube'da bana yalancı diyorlar, R P atmıyor diyorlar.
Abi onlar kendisi kaybediyor ya. Ben sana çok güvendim.
Teşekkür ederim Genco.
Atacağını da biliyordum çünkü güvenilir bir insansın.
Eyvallah, sağ olasın.
üç yüz altmışlık mı alacağız?
Geldi mi Ucen Genco? Baki. Geldi. Peki söyle bakalım, ee, o halledeceğiz açma işini. Öncelikle inanmayanlar için YouTube'daki arkadaşlara ne söylemek istersin?
Al, onlar kendisi bilir. İnanmazlarsa inanmasınlar. Ben aldım işte hocayı. Açacağım birazdan. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullan.